Analı babalı inşallah.
Sağ olasın Nurten teyzesi. Götüreyim bunu Defne'nin odasına. Siz de buyurun haydi gelin görün.
Gülistan otur, yorgunsun zaten.
Evet ya. O kadar yorgunum ki hem de. Aslında bir bebek hemşiresi iyi olur da.
Gazını çıkartsın, altını değiştirsin, sen dinlen.
Evet ya, tek başına o kadar zor ki.
Tek başına mı? Ben ne oluyorum burada?
Anneciğim bırak ya. Çocuğu kundaklamaya kalktın eski usul.
Ne var? Eli kolu oynamadan dursun böyle sıkı sıkı, vakumlu gibi.
Bir de tutuyor annem çocuğu sırt üstü yatırıyor.
Ne olacak?
Yahu yüzüstü yatacak ki kafasının arkası böyle çıkık güzel olsun ya. Kavun gibi.
Aman! Anasının babasının tipi belli. Arkadan kavun olsa ne olacak? Önden armut.
Pardon?
Buyur kahveni.
Anneciğim lohusa şerbeti istediydi.
Ha, al Nur Hayat.
Sağ olasın da adım Nurten ayol.
Ay, ay, ay dilim sürçtü. Ay bizim Nur Hayat var ya, ondan şey ettim. Ay, senin oğlan kaç yaşında oldu Nurten?
Kız. Anneciğim Nurten'in kızı var ya.
Ha, <laughs> kız okula başladı mı?
Aa!
Anne Ceyda liseye gidiyor.
Ceyda kim?
Kız Nurten'in kızı. Servet yaşlılıktan mı oluyor diyeceğim ama sen 30 yaşında da çorabını eline giyen bir tiptin.
Değil mi ya? Hani eskiden de böyle unutkanlardım.
Öyle böyle tek lobuyla normal insan gibi işini gücünü görüyor. Bu da bir şey tabii. Aa, Nurten.
Ha canım.
Çok çökmüşsün be.
Esas ben çöktüm. Bu yaştan sonra bebek o kadar zor ki. O kadar yorgunum ki.
Bebek hemşiresi tut şekerim.
Bebek hemşiresi mi?
Nurten, o iş sosyetek işi. Bunlar hemşire tutsa ayaklarına giyecek don bulamazlar. Ay!
Hamiyet'in oğlunun adı Reşat. Reşat'ın karısı Mine, çocukları Zuhal'le Meral. Hamiyet'le kocasına çay, Zeynep'e orta kahve, Zeynep'in kocası Şevket'e de şekerli kahve.
Ay bebeği görüp hediyesini verelim ayol.
Tabii tabii.
Ay dur, ay dur, sen kalkma, sen otur. <laughs> Bebeğim benim. Ay kıyamam. <laughs> Ben öbür bebeğimin odasına tur rehberliği yaparım. <laughs> Evet. Haydi buyurun.
Hamiyet nasıl? Oğlun Reşat'la gelinin Mine nasıl? İkizleri Zuhal'le Meral duruyor mu?
<laughs> Duruyordur herhalde anneciğim. Eskiciye falan vermedilerse. <laughs>
İlahi Selahattin.
Hamiyet Bey'in de sana çay, Zeynep Hanım'a orta kahve, onun Bey Şevket'e de şekerli kahve.
Anneciğim sen şimdi sakince tepsiyi ortaya bırak, onlar dönünce içerler, tamam mı? <laughs> Değil mi?
Haydi buyurun bebek turuna. Anneciğim müsaade. Buyurun, buyurun bebek turuna. Evet buyurun efendim. Buyurun efendim.
Gülistan nasıl ama herkesin ismini cismini şakır şakır saydım. Şehmuz, bu hafta geleceklermiş senin eski kalfa hani.
Salih.
Salih. Hanımın adı?
Ah sen.
Çocukları kaç tane?
Servet Hanım ne bu? Nüfus sayımı mı?
Sen söyle ya söyle. Beyin jimnastiği oluyor bana.
Çok istediler ama çocukları olmadı onların.
Ha, çok iyi ya çok iyi. Daha kolay. Ay, bu hafta çok misafir geliyor bize.
Fakat bebek, ay bir içim su.
Sağ olasın.
İyi, nasılsınız inşallah? Özledik çok.
Öyle mi? Ha. Hani hamdolsun iyiyiz.
Deniz, anan Çiğdem, baban Timur, kardeşim bunu nasıllar?
İyiler, sağ olun. Onlar da bekliyorlar inşallah sizi.
Ha. Ha bizim çok yorgunluğumuz var bu ara malum. Ya nasıl olur bilmem. <laughs>
Rıza haftaya cuma gidip isteyeceğiniz diye tutturdu. Tarih olarak 7 Şubat 2014 oluyor.
Koca karı soğukları ne zaman? Günün menüsü falan var mı sende? Ha? Hiç. Takvim gibi kadınsın. Mutfağa asasın var seni.
Ay Vasfiye teyze niye zahmet ettin ki? Gene mi altın takacaksın? E sen daha önce külçe getirdiydin ya.
Bunlar çocuğun tahtını da bahtını da beceremez. Bari tahtını ben yapayım dedim. Alelade halktan insanlardaki gibi bir altın değil bu. Damgalı antika Osmanlı altını takacağım. Vasfiye Defne ileride kolye yapar.
Çok teşekkür ederiz. Kim bilir ne yakışacak kızıma.
Bilmem ki anaya benzeyecek gibi ama.
Nasıl yani?
Doğru. Babaya benzese daha da kötü.
He?
Öteki altınları satar yersiniz siz. Bunu kız boynuna takar, kendini köklü görgülü aile kızı gibi yutturur bari. Yazık. Ay!
<laughs> Vasfiye teyzenin şakaları işte.
Salih kahve, Ahsen ıhlamur istedi. Buyur.
Eline sağlık. Afiyet olsun. Ay. Salih, sen 89-97 yılları arası Şehmuz'un kalfasıydın değil mi? Ay bir de siz çok çocuk istediydiniz, olmadıydı. Hanginiz kısırdı acaba?
Ah!
<laughs> Selahattin gelsin de sizi içeri götürsün bebeği görmeye Salih Usta. <laughs>
Ya artık başkasınınkine bakıp avunacağınız, ne yapacağınız? Yazık.
Vasfiye teyze.
Aa, Gülistan yeri geldi. Bu dangalak kısır diye mevzu açınca sen de bebek deyince adamlara menekşe sever misiniz mi diyecektim. Ne diyecektim başka?
Hadi bebe bir iki, bebe bir iki, bebek turları. Bebe bir iki. Buyurun, buyurun efendim. Hadi bebek görmeyen kalmasın. Bebe bir iki, bebe bir iki.
Mualla nasılsın? Beyin Atilla'ya selam söyle. Çocukların Sevtap'la Serdar'ı öp, al yeşil çay. Haldun abi, iyisin inşallah. Oğlun Cem'le gelinin Nilüfer'in yanaklarından, torunların Emre, Özge, Hande'yi de gözlerinden öperim. Buyur demli çay. Emin abi, sıradaki kahve kızların Jale ile Hale'ye ve bütün mahalleye geliyor. Kokulu öpücüklerle. Haydi bakalım. Oh!
Hayırlı olsun Servet. Hangi radyoda DJ başladın?
Ha?
Beyin rölantiye mi geçti, ne yaptı kız? Ne diyor 2 saattir sen be?
Ay, kızların adı Hale Jale değil miydi Vasfiye?
İsimler doğru da gerisi full yanlış. Senin devreler yandı yazık.
Ya, annem kalabalıktan biraz bunaldı, yoruldu da. <laughs> Evet. Anneciğim sen istersen bir mutfağa git, çay iç, otur, dinlen ha?
Ha? Nasıl gideceğim oraya? Ne taraftaydı Gülistan?
Çok sapa Servet. 3 vasıta değiştireceksin. İstanbul kartın var mı?
Ay sus Vasfiye sus. Ay kafam dağıldı bir an, ne yapayım?
Tamam annem. Hadi sen terasa çık, orada biraz hava al gülüm. Bak teras. Ben de gideyim bebeğe bakayım.
Ha, Gülistan, hazır ahali buradayken benim antika Osmanlı altınını göster. Bir daha nerede görür bunlar öyle şey? Yazık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşk da var.